Senin de dediğin gibi muhteşem bir sezondu. Her açıdan Atina'da bir Türk olarak Panathinaikos takımını yeniden Avrupa'nın zirvesine taşımış olmak yıllar sonra. Orada o heyecanı bütün Yunanistan'a, Panathinaikos taraftarlarına yeniden tattırmış olmak. Yunan Ligi'ni iki sıfır gerideyken çok ciddi bir rakip, son yıllarda Yunan basketbolunda hegemonyasını kuran Olympiakos'u üst üste üç maçta yenip şampiyon olarak, Yunanistan şampiyonu olarak. Ama tabii ki Euroleague şampiyonluğunun yeri apayrı ve oradaki ilgi, sevgi oyuncularıma, özellikle bana, tabii ki benim için sıra dışı, olağanüstü, kariyerimin belki de en sıra dışı yılını yaşattı. Bu açıdan da tabii ki gururluyum. Sadece sportif anlamda değil, iki ülkenin, iki ülke halklarının, hatta politikacıların, siyaseti yönetenlerin de ciddi bir yakınlık içerisine girmesi her iki tarafta da bana çok büyük bir mutluluk verdi. Bu konuda hem Cumhurbaşkanımızın hem Başbakan, Yunan Başbakanı Mitsotakis'in beni de arayıp bunu, özellikle bunu bu konudaki mutluluklarını belirtmeleri benim için ayrıca bir gurur kaynağı oldu. Var. Milli takımla şampiyonluk. Çünkü artık evet, öncelikle tabii ki milli takımımızın son yıllardaki en son işte iki bin on yılında bir dünya ikinciliği var. Ondan sonra basketbol A milli takımımızın maalesef bir başarısı yok. Belki bir çeyrek final oynamak, yarı final oynamak, madalya kazanmak da başarı addedilebilir ama bu kadar şampiyonlukların, kupanın tadını almış bir koç olarak en büyük hayalim A milli takımımızda Avrupa şampiyonluğu yaşamak. Şimdi milli takımımız Kasım ve Şubat ayında dört tane Avrupa Şampiyonası eleme maçı oynayacak. Bunlar çok önemli çünkü Avrupa Şampiyonası'na katılmayı başarabilirsek N B A oyuncularımızın da katılımıyla beraber çok güçlü, işte o hayallerimizi gerçekleştirebilecek bir yapı oluşacağını düşünüyorum ben. Sezon içerisinde hazırlık şansı olmuyor çünkü bu milli takım pencereleri sadece bir haftalık bir dönem oluyor ve orada işte iki tane antrenman yapıp üstüne iki tane de hemen maç yapıyorsunuz, eleme maçı. Onun için biz bu yaz dönemini boş geçirmeden iki haftalık bir milli takım, A milli takım kampı yaptık ve burada da dört tane hazırlık maçı oynayacağız. Özellikle de Fransa'da ev sahibi, yani olimpiyatlarda ev sahibi Fransa ile oynayacağımız maç tabii ki çok zor bir maç olacak. Tam kadro, onlar bütün N B A oyuncuları da dahil olmak üzere. Ama olsun, bu şu anda kadromuzda da yetenekli oyuncularımız var. Onlar için de bir tecrübe olacaktır. Daha sonra işte Sırbistan'da, Sırbistan'la oynayacağız. Sırbistan turnuvasında. Onlar da dünya ikincisi. İşte Jokic gibi, Micic gibi çok önemli Oyuncuları var ama bizim de zaten istediğimiz buydu. Yoksa yani biz kendimizden daha kadro kapasitesi düşük takımlarla da oynayabilirdik bu kadroyla. Kazanırdık, kaybederdik ama güçlü takımlarla şampiyonada madalya hedefleyen, bir sonraki iki bin yirmi beş Avrupa Şampiyonası'nda şampiyonluk hedefleyen takımlarla oynuyor olmamız ve eksik, yani yarım takımla, çünkü bizim takımın yarısı yok şu anda, oynuyor olmamız bize ciddi anlamda bir tecrübe kazandıracak. Onun için bu yazı boş geçirmemek için böyle bir kamp dönemi ayarladık. Evet, herkes yorgun tabii, oyuncularımız da yoğun bir sezondan geldiler. Ama fedakarca herkes burada iyi niyetli bir şekilde çalışıyor. Yani milli formanın yeri apayrı. Hepimiz burada keyifle buradayız. E tabii ki yani her Türk vatandaşı gibi ben de e, heyecanla e, izliyorum. E, bu akşam çok önemli bir e, maçımız var. Aslında e, orada olmayı çok istiyordum ben. E, ama işte biz de burada A milli takım, basketbol milli takımımızda görevliyiz. İnşallah milli takımımız tur atlarsa programıma göre mutlaka orada da olmak istiyorum. Davet ettiler sağ olsunlar. Türkiye Futbol Federasyonu, UEFA Yönetim Kurulu üyemiz ayrıca Şenez Erzik, çok değerli dostum, arkadaşım. Herkes orada. Aslında benim de kalbim orada, öyle söyleyeyim. Zor bir maç oynayacağız akşam Çekya'yla ama sonuç gruptan çıkmamız önemli burada. Yani grupta bir, iki, üç de olabiliriz. En iyi üçten de çıkabiliriz. Esas önemli olan maçın bir sonraki maç olacağını düşünüyorum. Ve milli takımımıza başarılar diliyorum. Daha önce de ben hep söyledim. Galibiyetler olabilir. Portekiz maçında şanssızlık, evet kaybettik. Ama Gürcistan maçında iyi futbol oynadık. Bugün de iyi oynamamızı bekliyorum. Hep birlikte destek olmalıyız milli takımımıza. Tabii ki kaybedenler eleştirilir. Gürcistan maçından sonra baktım ben, herkes övgüler, işte herkese, hocaya, oyunculara. Portekiz maçından sonra tipik işte Türk, <laughs> Türk halkı, Türk medyası, herkesi yerin dibine vurduk. Bekleyelim bir sonuç gelsin. Ben sonunda övgüyle bahsedeceğimiz, gururlanacağımız bir sonuç bekliyorum. Buradan tüm sporcu arkadaşlarımıza, teknik heyete de başarılar diliyorum.
Ya bu süreç tabii ki bizim için daha farklı bir süreç. Çünkü önümüzde bir Avrupa Şampiyonası yok, bir Dünya Şampiyonası yok, bir hedef maç yok diyebilirim. Ee, bir hazırlık dönemi olacak bizim için önümüzdeki pencereler için. Tabii ki daha farklı bir kamp süreci geçecek ama biz e, bu kamp sürecinde önümüzdeki pencerelere kadar neyi daha iyi yapabiliriz, saha içinde neyi daha iyi anlayabiliriz, ka- e, kendi oyunumuzu daha iyi nasıl yansıtabiliriz, bunlara çalışacağız. O yüzden inşallah iyi bir hazırlık dönemi geçiririz. Zaten bu kampın amacı önümüzdeki pencerelerden iyi bir şekilde çıkıp Avrupa Şampiyonası'na gitmek. Herkes de bunun bilincinde. Yani inşallah iyi bir kamp dönemi geçecek.
Ee, tek tek baktığınız zaman e, iyi bir kadroya sahibiz. Avrupa Şampiyonası'na kadar da çok vakit var. Önümüzde koca bir sezon olacak. Bu sezonda herkes oyunu daha da geliştirecek, daha da ileriye taşıyacak. Herkesin kadroya katılımıyla bence iki, Avrupa Şampiyonası için madalya düşünmek yani mantıksız değil. Oraya zaten madalya hedefiyle gideceğiz. E, bunu da başarabilecek bir kadroya sahip olacağız o anki şartlar altında. Yani, turnuva genel olarak çok güzel bir turnuva oluyor. Ee, sadece bizim milli takımın değil, bütün maçları seyretmeye çalışıyorum, takip etmeye çalışıyorum. Güzel bir turnuva oluyor. Bizim açımızdan da yani gruptan çıkacağımızı düşünüyorum. Gruptan çıktıktan sonra da eleme maçı. Yani inşallah tabii kazanırız. Orada ne olacağı belli olmaz. Yani inşallah gruptan çıkarız. Eleme maçında da yani şu anki vaziyette Avusturya gibi duruyor. İkinci çıkarsak. İnşallah yani <laughs> turnuvanın sonuna kadar gideriz cidden. Yani öyle umut ediyorum.
Gerçekten e, böyle bir şey bizim için çok iyi olduğunu düşünüyorum. Hem birbirimizi daha iyi tanımak için hem arkadaş olarak daha yakın olmak için. Bu maçlar çok kaliteli bir maçlar olacak. E, o yüzden biz de değerimizi nerede olduğumuzda göreceğiz. O yüzden her maçtan maça gittiğimizde de daha iyi bir takım olacağını düşünüyorum. O yüzden bu maçlar e, Kasım'daki maçlar için çok iyi bir fırsat olacak. Kendimizi geliştirmek için. Yani öncelikle Ergin Hoca'yı tebrik etmek istiyorum. Başardığı şeyleri gerçekten hiç kimse başarmadı diye düşünüyorum. İlk sene gitmek, yepyeni bir takım kurmak, ondan sonra o kupayı almak hem Avrupa hem Yunanistan Ligi gerçekten inanılmaz büyük bir şeydir. Söylediğiniz gibi çok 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 yani inanılmaz bir şey. Onunla çalışmak tabii ki de her, her hocanın farklı bir felsefesi var. Ergin Hoca'nın da. O yüzden yani benim için, benden bahsediyorsam eğer tabii ki de her yerden tecrübe aldığımda da kendime geliştirdiğimi düşünüyorum. O yüzden çok şanslı bir insan olduğumu düşünüyorum. Diyeceğim bu. Ergin Hoca'nın stili biraz farklı diyeyim. Gerçekten o yeteneği gördüğünde mesela bir oyuncuya özgüven veriyor. Özgürlüğü de getiriyor. O özgürlüğü de istediğini yapacaksın, kendi yeteneğini de göstereceksin. O yüzden mesela söylediğin gibi onun felsefesi farklı olduğu için o özgürlüğü mesela her hoca sana vermez. Hiçbir hoca, her hoca sana vermez. Ama Ergin Hoca'nın stili bu olduğu için gerçekten benim işime de yarıyor. Diyeceğim bu kadar yani başka bir şey demeyebilirim.
Tabii ki de yani. Şimdi N B A'de dört tane oyuncumuz var. Bildiğiniz kadarıyla kalitesi hemen, kalitesi hemen de artacak. O yüzden çok mesela Ergin Hoca'nın bahsettiği gibi e, bir sonraki yazın iki bin yirmi beşte hedefimiz madalya olacak. Böyle bir takıma zaten madalya yapacağımızı düşünüyorum. Büyük ihtimalimiz çok yüksek. O yüzden böyle bir gün hepimiz sabırsızlıkla bekliyoruz. Ee, tabii ki de takip ediyoruz sen maçı da akşam için de, akşam da izleyeceğiz inşallah. E, tabii ki de milli takımımızı en iyi bir şekilde e, bir sonraki elemana girmesi, girmesini istiyoruz. Şimdi yorum, <laughs> arkadaşlarımızla yorum yapıyoruz aslında bu maçlarla ilgili. Burada yorum yapmasak da olur. Ama gerçekten onlara her, onlar elinde geleni yapacağını çok iyi inanıyorum yani. Ee, şunu diyeyim, ilk sene önce ilk defa izledim Fenerbahçe'de oynadığımda. Gerçekten ayrı bir yetenek olduğunu herkes gö-, herkes gördü. O yaşlarda bile kendi zaten göstermeye devam ediyor. Herkes Messi'yle zaten kıyaslıyor. Ee, inşallah bir sonraki sezonun için daha da iyi olacak yani.
Ee, dediğin gibi işte iki gündür bugünle beraber iki gün antrenman yapıp maç oynayacağız. Yani hedefsiz gibi gözüken aslında bir hazırlık dönemi, yani hazırlandığımız bir Avrupa Şampiyonası ya da bir Dünya Şampiyonası yok önümüzde ama ileriye yönük aslında bir kamp. Avrupa elemeleri için hem Avrupa Şampiyonası için önümüzdeki sene adına yapılan bir kamp. Çok hazır da değiliz aslında. Hem gelemeyen arkadaşlarımız da oldu. Biraz da eksik kadroyuz ve hep olimpiyatlarda oynayacak takımlara karşı oynayacağız. Onlar da tam kadro olan takımlar. İnşallah biz de en iyi şekilde hem bu, bu dönemi aslında sakatlıksız, sağlıklı bir şekilde bitirip güzel sonuçlar alırız. Ee, dediğin gibi zaten bu sene de çok farklı bir rekabet içine girip Panathinaikos'u çok kötü bir yerden alıp hem ligde hem Euroleague'de şampiyon yapmış bir hocayla çalışıyoruz. Bizim için, oyuncular için de aslında bir şans bu yazın burada iki haftalık bir dönemde beraber çalışmak çok önemli, değerli, yanında da değerli asistanlarımız var, asistan hocalarımız var. Onlarla beraber burada iki haftalık bir dönemi kendi adımıza hem oyunculuk adına hem takım adına bir şeyler katmaya çalışacağız. Bu durumdan dolayı mutluyuz.
Aslında ben biz e, iyiyken çok sevinen, çok öven, e, kaybettiğimizde de çok üzülen ve çok kötüleyen e, ne yazık ki bir alışkanlığımız var diyeyim. Sonuçta sadece bence başka bir Portekiz maçı daha olsa milli takım kazanabilirdi. Sadece bireysel hatalarla olabilecek her oyuncunun her seviyede yapabildiği bir hatayla kaybettiler. Ben Çekya maçını da bu maçtan dolayı daha da fazla kenetlendiklerini düşünüyorum ve mutlak kazanacaklarına inanıyorum. Hem e, milli takımı gerçekten futbolda olsun, basketbolda olsun televizyonda izlerken insan çok gururlanıyor. Hep tüyleri diken diken oluyor. İnşallah sonuna kadar gidebildikleri yere kadar giderler. Biz de ne olursa olsun hep arkalarında destekleyeceğiz.